Benim gönlüm
Oy oy oy.
Ne
Evet, konserimiz devam ediyor.
Benim gönlüm arzu çeker, ne bilsin eller. Kader kısmet böyleymiş, ne yapsın eller, ne yapsın eller. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı, konsola koydum. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı, konsola koydum. Süremedim lavantayı, konsola koydum. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı, konsola koydum.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili İlker Gökkaya'dan dinledik bu eseri. Sevgili dinleyenler, devam ediyoruz. Ben müsaadenizle değerli dostlar hemen mesajlara geçmek istiyorum. Bu arada program süresince sevgili dinleyicilerimizden bir ricam olacak. Adım şu, şuradan yazıyorum da derseniz programın sonunda İlker'e ve Özlem'e
Isparta sokakları bomboş arkadaşlar.
Diye bir
Koronadan dolayı herkes erken evine çekildiği için.
Çıktı sunacağım.
Biz de henüz daha arabayı teslim edemedik. Daha henüz varamadık ustanın dükkanına.
Merhaba.
Ama varmak üzereyiz yani, yakınız. Sonra öğretmen evine bu gece istirahat edip inşallah sabah arabamızı yaptırıp Samsun'a yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Gelsin. Şırnak'tan sevgili askerimiz. Kolay gelsin.